Değerliler, süper sahaların kodlanışı son sözde dürümlerde mutlak kurularımızı kayda çekti. Bu yoğunlukta nur olan insanlık doğanın kültü oluyor. Büyük kötülükler ayrı gayrı gözetmeyenlerce kontrol altına alındı. Bundan sonraki süreçte toprak tohum ekeceğimiz bir yaşam olacak. Biz bu toprağa bütünün gücü yaptık. Bize görev veren yok. Biz güç olan kodlarla buradayız. Gözün gördüğü her anda varız. <clears throat> Ve büyük kötülüklerin önünü aldık. Din dediğiniz kelam hepimizin gücüydü ama artık dinin üstüne varıldı. İnsanlık ilmini alkışlarla kodladık biz. Her şeyin herkeste olduğunu dilledik. Neden dünya diye soranlara dönemin sonunda dünya kübra olacak ve tüm planetler kontrol kuracaklar demiştik. Bugün buradayız. Dünya planeti büyük kök kapılarını açtı ve tüm planetler burada bu yoğunlukta mükafat olan ilmi dürümlere indirmeye başladı. Yazdığım yazılar <clears throat> okunmadı, okutmadım. Niye bilir misiniz? <clears throat> Çünkü son sözü söylediğim zaman herkes kendini anlayacak durumda olmalıydı. Ve bu yoğunlukta yaptığım çalışmalarda herkes kalem olup inmek istiyordu. Öz görevimiz gereği burada olmamız önemli ama gerçek çalışmamızı yapabilmemiz için has tınıyı kontrol etmeliydik. İşte bu nedenle bir tek olmuş olmamıza rağmen her birimiz kendi merdivenimizi aldık, kendi diriliğimizle kendi yaşamlarımıza indik. Ve oralarda görevler taşındı. Bunun neticesi olarak görev taşıyabilenler soframıza davet edildiler. Kendilerini kodladık, kokladık, tohumladık ve burada bu çalışmada mutlak kayıtlarını kontrol etmelerini istedik. Geri çektiklerimiz oldu, kök kapıları kodladıklarımız oldu, sınırlar koymadık ama siyah renkte olmayanların sahaya inmemeleri gerekliydi. Sistemin gücünü bilenler sistemi kodlayacaktılar. Bu gücü öğrenmeleri gerekliydi tüm sahalarda güç kodlaması yapanların ve burada olmalarını dilediklerimiz buraya kodlandılar. Süper sahaların gücü tüm zamanların kürzi siyahlığındadır. Bu siyah rengi halik kılmamız şarttır. Her şeyin üstüdür bu renk ve rengi kodlayabilenler hakkın kalemi olup burada oldular.
Siber sistem sahaları da vardır. Bu sahalarda geçiş yapanlar da oldu. Nikah kıydık yaşamlara. Her şey, her şey insan olsun istedik. Çay demledik, o çaya kelamı koyduk. Kapıları açtık da kokladık tüm zamanları. Nikah kıydık tüm sahalara, çürük çarık demedik. Nihan olan kelamla kodladık hepsini de. Ve dünya insanını geçiş için hazırladık. Değerliler, gerçek geçiş şimdi başlıyor. Geniş zamanların gücüyle geri çekilişler yapılacak. Ama geniş kapıların gerçek çırpınışı, gerçek çıldırışı olacak artık. Bilir misiniz? Kaya ilim sahaları kalem ilimi kodlayacak güçteydi. Bu nedenle muktedir olup mutlak kurullarımızı bugün buraya aldık. Yazdığım yazıların okunmasına izin vermedim. Bilir misiniz? Herkese okutmadım. Onlar kontrol dışıydılar. Okuyacak güçleri var mıydı? Kontrolleri yoksa okuduklarını dinleyemeyeceklerinden okutmadım. Son sözüm şudur ki, yaşamak, yaşanmak demektir. Eğer yaşıyorsam yaşanmak için yaşarım. Ben yaşarım geçip dünya insanından ilim özgü, ölüm sözgü gibi laflar değil yapmak istediğim. Ölümün ötesindeki kök kapıları hak edip açmak için yaşarım. Değerliler, ne demek istedim? Ölümün ötesindeki kök kapılar. Varlığın ilminde bu bilinmez. Size bunu anlatayım. Hepimizin gerçeği şudur. Ben yaşadım ama ben yaşattım da. Ben yarattım ama yarattığımda yaşam olup tohum ektim. Ve ben tüm zamanların kültü oldum. Yaşam bedenim değil, melik olan kelamım mıdır? Asla. İtibarımdır benim. Netice şu, bire hizmet insanlıktır. Eğer ben bire hizmetçilik yapıyorsam insanlığı anlamışım, insanlaşmışım demektir. Ama ben benim için çalışıyorsam insanlık ilminde yokum. Tüm insanlığın artık bunları kavraması gerekir. Ben yarınlar için yaşıyorum. Yaşam sayfalarımda, bütün kök kayıtlarımda bu var. Yarınlar, yarın bedenimle kodlanır. Meydan bedenim, yaşam merdivenimdir benim ama yaşayanım da yaşananım. Eğer yaşamasam yaşanan olmam.
Siber sistemlerin kelam olan ilminden öte bir ilmi mutlaka kodlamalıyız. Samanyolu'nun tek bildiği var, insan. Ama Samanyolu'nun kübra kapısında dilim de var, İnsanlık. Ağırım ama ağırlığımdan öte bir has tınım var. Bu tınıyı bilmeyen kendini dinleyemeyendir. Peki bilen var mı? Yoktur. Bu tınıyı bilen yoktur. Bilmeyen bir dirilikte bilenin ilmi herkesin dilinde olduğunda bilinen olur o. Ve ben mutlak olan, bütüne hizmetçi olan herkesten diriliğimi kodladım. Dedim ki ölüyü dinle. Ölüm senin dilinde olacaksa dinle. Ama ölmeyecek olup dinle.